Bugün sizlerle beraber Bugün sizlerle beraber kendi özel ligimizi oluşturacağız ve sezon sonunda ne olacağına bakacağız. Evet. İlk önce e, hangisine gideceğiz? Evet. Kulübe gidiyoruz. Kulübe. Kendi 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 özel ligimiz. Evet. Yeni lig oluştur. Evet. Ayarlar. İsmi ismi Kendi ligimiz ismi Ölüm Grubu Ligi. Ölüm Grubu. Ölüm Ligi. Niye Ölüm Ligi diyerseniz <clears throat> Allah. Neden e, Ölüm Ligi diye soracaksanız, çünkü acayip bir takım yani. Türkiye'de Almanya'da çok iyi takım olduğu için Ölüm Ligi. Kapımız bu olsun. Kolay hepsi dahil. Bu ziyaret Türkiye bu. Evet. F F B I. Evet, yani Türkiye'deki Ziyaret Türkiye gibi e, futbolumuz F B I olsun. F B I F B I F B I F B I Ölüm Kupası. Kupası. Kupası olsun. Ne olsun, tamam, bu kalsın. Süper kupamız. Kupamız. Ee, önce nükleer hmm, nükleer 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 bomb nükleer bomba süper kupası. Nükleer süper kupası. Nükleer bomba süper kupası. Sığmadı. Nükleer süper Nükleer süper kupa. Evet. Kupa ne? Kupa. Süper kupa. <clears throat> Süper kupada nasıl yapayım? Hmm, böyle olsun.
Nükleer süper kupamız. Evet. Şimdi takıma seçiyoruz. Türkiye'den şimdi yirmi tane yapıyorsak yirmi tane e, yirmi üçe bölemeyiz. Hmm. O yüzden ilk önceki takım seç. Türkiye'den az. Türkiye'den en iyi iki, en iyi iki takımı alacağız. En iyi iki takım. Türkiye'den Türkiye'den temsilcilerimiz tabii ki Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe, Trabzon. Tür- bu Türkiye için. Evet. Bu Türkiye için. Evet. Ee, İspanya'dan. İspanya'dan. Tabii ki Barcelona, Barcelona, Real Madrid. Devam ediyoruz. İtalya'dan ne yapalım? Ne yapalım? Inter In, Inter ve Milan'ı gönderelim kupa için. Devam ediyoruz. İngiltere'den hmm. Manchester Manchester Liverpool, pardon, Arsenal ve Manchester City'yi gönderiyoruz. Arsenal ve Manchester City. Hoppa. Hmm. Almanya'dan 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 Bayern Münih ve tabii ki burası Dortmund. Evet, Almanya yaptı işte. Fransa'dan göndermedik. Fransa'dan gitsin. Paris ve e, Lille göndermeyeceğim. Lyon olsun. Lyon. Son altı takımımız, yani son üç üç ülkeden daha göndereceğim. Evet, şimdi tık. Portekiz mi? Ne gönderelim? İyilik olsun. Danimarka'dan gönderip Danimarka ee, Danimarka gönder lan. Hayır, hepsi gitti. Allah kahretsin. Hayır ya, hepsi gitti. Arkadaşlar ben doldurup geldim. Evet arkadaşlar, daha koydum şu anda. Daha koydum. Hmm. İsveç'te İsveç'te ee, İsveç'te Malmö'yü alacağım. Malmö.
İsveç'e Malmö'yü, Danimarka'dan da Kopenhag'a Bunlar da iyi takımlar. Yani orta seviye diyelim, iyi olmasa da. Ee, zaten Hollanda Ligi'ne kan Hollanda. Hmm. A Z Alkmaar A Z Alkmaar ile bu da Amsterdam diyor ama bu Ajax bu arada. Allah kahretsin. Yine yine yine. Oho. En baştan ne ya? Yine en başta yapıp geliyorum sakallığım yüzünden. Evet, doldurdum arkadaşlar. Şimdi en son Ajax'la A Z Alkmaar'ı koymuştuk. Koyduk mu? Evet. Son iki takım kaldı. Son iki takım. Arkadaşlar bu arada e, ve videonun devamı gelmesi istiyorsanız aşağıdan bir like'ını bir like atıp bir de abone olup bir de isterseniz size kalmış tabii ki yorum atıp yorum atarsanız beni çok seviniriz. Acaba bu kadar mı yapsam? Shakhtar Donetsk ve Dinamo Kiev. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Üçüncü kez yanlış yaptım. Üçüncü kez yani. üç dört dakika sabahtan beri bunu içiyorum ve en baştan. Oh, kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim. Yiyeceğim. Of, en başta yapıp geliyorum benim artık neyin nem yüzünden. Arkadaşlar yine yaptım sonunda. Acaba hangisi yaptım? Çek, çeklerden kısa toprak bilmiyorum. Hiç bilmiyorum ki. Hmm. yirmi takımı son olarak da bir tane alacağım. Hayır, Hollanda değil. Ee, Ukrayna'dan Dinamo Kiev alacağım. Geriye bir takım kaldı. O takımda ee, şimdi bakalım, biraz göz gezdiriyorum. Ee, Rangers mi eklesem acaba? Bilmiyorum ki dişli bir, hayır. Bilmiyorum ki dişli bir takım olsun. Portekiz'de kim var Portekiz? Portekiz'de Braga ekleyebilirim. Sporting Lisbon, Porto, Benfica ve Benfica'yı ekliyorum. Evet, ligimiz bu. Evet, lig yaptık şimdi. F B I Ölüm Kupası için yapacağız. Evet. Bu da yani bir dört Champions birinci ligden ayran atlardan. Tamam, Brezilya çok yaşlı arkadaşlar. Bir tek açtırım ki.
Şu takımı ekleyeyim, bilmiyorum adını. Yani aslında biliyorum ama lisanslı değil ki. Lisanslı olması için beyin sırası kadar şey yapacağım. Şimdi o Santos ek eklemezsen ayıp olur. Santos. Tamam, iki tane yeter. Hatta şunu da ekleyeyim. Ne bileyim mi? Bilmiyorum. El Salvador. Şimdi İsviçre'ye bakalım. Young Boy, Young Boys bizi yenmişti sonra. Hmm, Lugano. Başka Port. Yunanistan. Bakalım. Şu adı unuttum ya. Sayın Siyah demişler burada. Şampiyon neyse. Panath Panathinaikos. Bunu koymadım ben. Panathinaikos. Bir de e, bu Athens demiş ama A E K bu. Bir tane adı vardı, unuttum ya. Mesela Sayın Siyah'tı ama bunun adı değil. Hadi bir şey. Budapeşte. Eklemek pek ayıp olur. Ve son iki takım. Ee, çekleden ekledik mi? Sparta Prag ile Satan. Tamam, bir sen bir de sen. Yok. Sen tamam, bu Sparta Prag herhalde. Emin değilim. Evet, kısa oldu. Bir de Azerbaycan'dan unuttum. Karabağ. Evet. Evet. Şöyle dahil. Ölüm Ligi. Evet, oluşturduk. Ölüm Ligi'ni. Bir tane daha. Wow, bir tane eklemiş. Evet. Ölüm Ligi. Evet. Bunu hangi seçebiliriz? Evet. Ben bunu seçip ölüm Ölüm Ligi'ni seçiyoruz. Bizim takımımız. Evet. Takımımız, takımlar. Daha diyeyim. Hangi takım seçeceksin? Hangi takım? Tabii ki, tabii ki Galatasaray. Galatasaray'ı seçeceğim. Galatasaray, evet. Yeni sezondayız ve ölüm kursu, ölüm ligi var. Lig oluşturduk. Ligi oluşturduk. Var mı? Lig. Sarım. <clears throat> Galatasaray, Real Madrid, A Z Alkmaar, Inter, ya da Inter Milan, Dinamo Kiev, Manchester City, Kopenhag, Malmö, Barcelona, Beşiktaş, Borussia Dortmund, Liverpool. Pardon, Liverpool karıştırdım. Logosu kırmızı falan değil, pardon. Arsenal, evet Arsenal, Lyon, In Milan, Inter Milan. Pardon. İşte Milan. Amsterdam demiş ama Ajax. Paris demiş ama Paris Saint-Germain yani P S G. Fenerbahçe, E, Benfica, Bayern Münih ve son sırada Trabzonspor. Evet. İlk maçımız. İlk maç önemlidir her zaman. Bütün liglerde söz konusu olsun. Trabzonspor Galatasaray bir derbi var bu akşam. Bu akşam neymiş, saat üçte. Evet, Beşiktaş Barcelona, uf ne derbi. Türk takımı eşleşmiş. Bizim Fenerbahçe Real Madrid. Kesin var beş atmazsa benim ben şey diyeyim. beş atar Real Madrid bence ya. Beşik bakın Beşiktaş yer ama Beşiktaş yes. Kim yapmıştı? Beşiktaş Barcelona ama Real Madrid'in Fenerbahçe yeneceğini diyorum. Çünkü Fenerbahçe Real Madrid'i yenemez. Dün akşam gördüğünüz bir sıfır Fenerbahçe Beşik Beşiktaş Fenerbahçe bir sıfır yenmişti. O yüzden yenemez diyorum. Sonra bakalım Manchester City Lyon, Manchester alır. Arsenal Kopenhag beraber kalır. Neyse. İlk maçımız Galatasaray Trabzonspor. Evet, kadro ayarlayacağız. Hadi. Baksana Morata, Mertens, Demirbay, Ziyech, Ziyech gitti ki Celal, Bashui, Güven, Güvenç, Muslera. Ayarlamam lazım. Neyse arkadaşlar, bu video bittikten sonra hepsini ayarlayacağım, takımın hepsini. Bakın daha lisans tabii ki yok. Hadi ama en azından isim düzgün olacak. Evet, dört dört iki kullanıyorum. Hatta dört dört iki değil. Ee, dört iki dört. Evet, tam bu benimki. Hatta bunu da böyle yapsa tamam. Şimdi Morata Santrafor. Morata'yı ee, tamam, Santrafor. Tek santrafor kullanacağım ben. Tamam. Ee, Icardi oynatmayacağım. Allah. Tamam. Maraton. Demirbay diye. Morata oynayacak. Morata. Yusuf Gün yerine Morata oynasın. Şalay yerine. Bakalım Batu oynatmıyoruz. Kaçı gibi. Tamam. Evet. J S gelsin daha. Evet. Maça hazırız. Bu kadroyla çıkıyoruz. Bak. Bu bence dedim oha lisans mı olmuş dedim, bir baktım. Halen. Aynen evet. Oyun sildiği için Brawl Stars için sıfır. O yüzden bunu biliyoruz. Geç geç. Aman tanrım. Bilmiyorduk.
Maç başlamak üzere. Bugün çekişmeli bir maç görmeyi umuyoruz.
Wow, bak. Bu ses yeni gibi. Şimdi kadar bu ses yeni gibi. Galatasaray'ın ilk on bir.
Teknik direktörlerin kadro tercihlerini görelim.
Oha. Bu değişmiş lan. Sesi değişmiş. Bunun sesi olan bir şey daha iyi.
İlk düdük geldi ve maç başladı.
Oha. Osimhen. Mertens. Mertens. Barış Alper. Yıl, bu yıldız kim ya?
Güzel bilek hareketleri.
Wow, bak bu da yeni. Bir pas.
Güzel bir uzun pas. Ne güzel bir pas bu.
Jelet.
Onları tam olarak anlayamadılar. Muhteşem bir kurtarış. Bu kurtarışla resmen takımını kurtardı. Öne doğru vuruyor.
Oo, acayip bir bak. Eski nasıl biliyorsun?
Güzel blok.
Kısa pas. Kısa pas.
Topu ileriye taşıyor.
Dışarı. Top dışarı gidiyor. Out.
Muhteşem bir refleksle kaleci olağanüstü bir iş çıkardı. Penaltı.
Oha, V A R sistemi var la. V A R sistemi var mı? He, benim elli çarptı herhalde. Ne görmedim. Evet. Osimhen. Osimhen.
Gol!
Gol. Eski mi?
Gol, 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 gol!
Gol. Gol gol gol. Takımı takımın gerçekten mo, mot, moralini yükselttim mi? Eski böyle diyordu ama şimdi daha kaliteli. Sesi biraz değişik ama.
Hafif bir yalpaladı ama yine de skor çizgisine hakim.
Osimhen, Victor. Yok mu senin yarim yarim.
Defansın arkasına geçebilir.
Gabriel Sara.
Birebir de iyi oynuyor.
Hocam elenme. Hocam elenme bizde.
Oo, şimdi pozisyonu kaybediyorlar.
Sanchez. Ha. Simon Banza.
Bu ilerlemenin tam zamanı olabilir. Üst düzey harika bir kurtarış.
Değişik yapmışlar valla. Ama bütün hepsinin arası daha iyi. Tam dalınca şimdi bir şey diyecek.
Seçeneklerine bakıyor.
Neyse içine bakıyor.
Defansın arkasına geçebilir.
Geçti valla. Wow, Baz.
Arkada pozisyon alıyor.
Abdülkerim Bardakçı. Burada tabakçı yazmışlar.
İleri doğru gönderiyor.
<laughs> Çok saçma.
Oyunu çok güzel okuyor.
Sanchez ayak koydu. Ne oldu?
Karar faul. Hakem hızlıca faul noktasına geliyor.
Oha işte bunlar böyle diyorsa iyi. Fault at. Niyakama.
Serbest vuruşu kullanıyor.
Must.
Kaleci tarafından reddedildi.
Hadi başka kapıya.
Bir ara pası denemesi.
Morata Mertens geçti. Lan Turpan'ın gibi. Hop Sanchez.
Rakiplerinin tam üstüne çıkmaya çalışırken ne yaptıkları taktiksel olarak oldukça açık.
Bu lan. Bu maçta Kasımpaşa Trabzonspor maçı var. Bu, bu akşam.
İleri doğru gönderiyor. Güzel blok.
Ee, bu akşam maç var dediğim gibi ama Uğurcan Çakır yok.
Güzelce pozisyonu sürdürüyor.
Pas Ziyech.
Öne doğru vuruyor.
Ziyech bulamadı. Simon Banza.
Topu ileriye taşıyor.
Sanchez.
Oldukça rahat bir müdahale.
Muhteşem bir kurtarıştı.
Wow, aman tanrım, çok güzel bir kurtarış. Hemen Mal Malheiro Malheiro mu şey.
İleri doğru gönderiyor. Tam zamanında bir müdahale.
Eyüpspor maçında o mu gol atmıştı? Evet kardeşim. Çember'e geçtik.
Güzel blok.
Morata Malheiro'dan geldim.
Öne doğru vuruyor.
Morata o yıkaydı. Mertens. Mertens.
Ara pasını iletiyor.
Osimhen ikinci gol.
Bir gol daha. Tüm takımın moralini yükselten muhteşem bir destek.
Yok mu senin yarim yarim. Aslında müzik çıkacak daha iyi. Vacı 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 senta vacı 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 senta vacı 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 senta. Görüşüne wow.
Bu oyunda hiçbir liderliğin tamamen rahat olmadığını hatırlatmak isteriz.
Mükemmel bir gol. Hop Torreira. Nasıl şey? He, iki iki sıfırdan geçirsene, iki sıfırdan
Bir ara pası denemesi.
şey yapsalar da göreyim onları ben.
Oyunu çok güzel okuyor. Bu bir faul.
Ne yaptık lan? He, biz yapmamış, o yapmış. Hocam o küçük faulü verdi, ses faulü vermiş. Gerçek hayatta adını bilmediğim birisi Yıldız.
Gole gidiyor. Oo, iyi kurtarış.
Maç bitti.
İlk yarının sonuna doğru iyi bir çaba.
Victor Osimhen. At. Osimhen. Os Osimhen, Osimhen, Osimhen yazamıyoruz. Muslera. Bir değişiklik yok. İlerleyen dakika belki değişiklik yaparız. O da belki. Maybe next time. Belki başka zaman.
Şu anda ikinci yarı başlıyor.
Tufan. O zaman Tufan bence. Tufan değil. Şimdi bu Simon Banza, Nwakaeme, Nwakama, Chambers, Chambers, Chambers. Nwakaeme,
Öne doğru vuruyor. İyi bir ara pası.
Chanok, Davinson, Eren Elmalı, Elma.
İleri uzun pas. Mükemmel savunmayla atağı durdurdular.
Ziyech, Ziyech, Hakim Ziyech, Hakim Ziyech, Hakim Ziyech.
Pas verecek alan arıyor.
Yo, pas atmıyorum ki.
Kale vuruşu.
Bir de gol olmuş.
Belki onlar için işe yarayabilir.
Ziyech gol. Kale biraz da şu tarafa çekilseydi daha iyi olurdu. Hemen Süleyman çıkıyor.
Kaleci oyunu yeniden başlatıyor.
Osimhen, Osimhen çekil. Geçti Chamber'e, Chamber, Osimhen, Osimhen, Osimhen.
Faul düdüğünü çalıyor.
Oo hocam.
Bu bir faul.
Kırmızı kart. Bak şimdi gidiyoruz. Tabi tık tık etti bak. Oo hocam. Üstünden geçmiş adamın. Kim? Toy atmasın. İşte aslında en büyük lisans olma bir de en büyük değişikliklerden birisi değiştirebilmen lazım oyuncu.
Saldırıyor. Kaleciden harika bir öngörü.
Mesela ben bunu istemiyorum. Toy'un vurmasını istemiyorum.
Mesela aramamız lazım. Evet. Bu da yine Torreira. Hocam Torreira ne Torreira'ymış. Torreira.
Çapraz bir uzun top.
Ziyech. Eleme Mertens.
Baskı hataya zorladı. Top köşe vuruşuna gitti.
Mertens'e baksana bildiğin pas verdi. Bu hainlik bildiğin. Vatan haini, takım haini. Trabzonspor. iki sıfır. İlk maçımızda bir Torreira.
Topu ceza sahasına sürüyor.
O devam etti. Ziyech yine niye kama?
Bu çok üst düzey bir kurtarış.
Bu ben, benim nenemle tutar.
Uzun oynuyor.
Hoppala. Malheiro.
İleri doğru gönderiyor.
Yıldız. Hop.
Tam zamanında bir müdahale.
Sara. Sa. Niyakama. Chambers.
Güzel blok.
Mertens.
Arkada pozisyon alıyor.
Hmm, bak Morata orada olsaydı var ya.
Kötü bir karar verdi.
Yıldız. Yıldız.
Kaleci için çok da zor değildi.
Ah işte bunu doğru söyledi. Süleyman Çakır hocam.
Uzun pas.
Hop hocam ne vurdu. Malheiro ne kadar top geliyor.
Harika bir oyun görüşü.
Çanok. Çelik çömlek.
Ara pas.
Torreira verme onu. Verdi valla. Sanchez, Davinson, Yıldız. Yıldız aldı valla. Adım.
İleri uzun pas.
Hop. Ziyech. Ziyech al onu.
Zamanında müdahale.
Alamadı. Şu bir tane koysan.
Zamanında müdahale.
Mertens, Osimhen, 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 Osimhen.
Ara pasını iletiyor.
Bak.
Öne doğru vuruyor.
Size bir şey diyeyim mi? Şut atınca ne oldu? Kayarsak direkt şu, direkt şu sayıyordu, vuruyordu ama şimdi tam daha pas at, daha pas atmadan kayarsak normal kayıyor. Bunu da ekleme güzel olmuş.
Bir ara pası denemesi.
Şöyle şöyle hop. Sanchez. Sanchez ne yaptı Sanchez?
İleri doğru gönderiyor.
Simon Banza yani ben. Yok Benzema.
Güzel blok.
Tamam.
Ara pası deniyor.
Mertens demir ve tam değişiklik yapasın. Ya. Torreira. Torreira bıraktı.
Topu ileriye taşıyor.
Osimhen.
Bu bir şans mı?
Osimhen. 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 Hat-trick.
Sert bir şut. Ne mükemmel bir hat-trick.
Osimhen. Oha. Eskiden hat, hat-trick diye hat-trick'in H'si geçmiyordu. Şimdi hat ne güzel bir hat-trick. Oyun çok değişmiş. Acayip iyi. Acayip iyi.
Bu bir değişiklik.
Evet bakalım istatistiklerde yüzde otuz, yüzde otuz dokuz oynamışız ama biz daha iyi oynuyoruz. Evet. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Öne doğru vuruyor.
Simon Banza.
İyi bir ara pası.
Simon Banza. Morata hadi son dakika.
İleri doğru gönderiyor.
Morata, Osimhen. Osimhen. Malheiro. Malheiro.
Sağdan ara pas. Güvenli noktaya gelen yolu açıyor.
Yıldız maç oyuncusu bence. Ya Osimhen gidemedin ki oraya.
Öne doğru vuruyor. Hakem daha fazla zaman kalmadığını söylüyor ve maç bitiyor.
Ziyech ve maç bitti. Evet, ölüm grubu ölüm grubunda ilk maçımız. Evet, ilk maçımız skor tablomuz. Skor tablomuz. Evet, üçüncü sıradayız maalesef. Adam keşke dört atsaydık vardı ya. Ha? Neyse. Baş, izleyen Fenerbahçe bir bir kalmış, hayret şaşırttı beni. Demiştim Manchester'ı Lyon'u diye. Beşiktaş dedim. Çiğ çiğ dedim Beşiktaş. Nasıl olur? Arsenal Kopenhag maçı beraber bitimleri burada tutmamış. Bu zaten bayağı dördüncü yer. <laughs> Trabzonspor. Ne yapmış Trabzon? Yemiş. Allah. Şu her yerde tuş geziyor ya. Evet. üç sıfır mükemmel bir skorla devam ediyor. Şimdi e, Ölüm Ligi.